Ne? 200 milyon mu? Sen ciddi misin?
Vallahi Hüsnü. Ahmet'in de oradaydı söylesin.
Böyle bir mal mülk yok baba. İnanılmaz ya. Neler neler çıktı var ya. Görmen lazımdı yani.
Ya.
E Pelin ne yaptı peki? Ona pek bir şey bırakmamış mı?
Yok. Bir tane dandik daire bırakmış. Gerisi teyzeme ve hayır kurumlarına.
Ya.
Enişteme bak be.
Ah canım benim. Nurlarda uyusun, nurlarda.
Amin.
Nurlarda uyusun.
Baba, ben artık okumam.
Niye mi?
Aa.
O ne demek lan?
Teyzem zengin artık benim ya.
Aa.
Okuyacağım da ne olacak değil mi teyzem?
Aa şuna bak.
Öpeyim.
Tamam. Senden bir şey olmayacak çok belli de. Parayı görünce okul bırakmak ne demek lan geri zekalı.
Haklı baban yani.
Ya tamam baba boş ver. Şoktan ne dediğini bilmiyor. Sus. Teyzeciğim hayırlı olsun.
Ah canım. Yalnız bir şey diyeyim mi? O Pelin çok bozuldu.
Acayip. Bırakmam bu işin peşini falan dedi ama hiçbir şey de yapamaz yani. İyi ki beraber gitmişiz teyze bak.
Evet. Vallahi iyi oldu Metin.
Ben abimlere de yazayım, haber vereyim, sevinsin onlar da.
Ay dur. Ben ararım onları gece.
Aramayın. Kimseye de haber haber vermeyin şu iş kesinleşene kadar. Toplamayın milleti başımıza. Bak konu yok komşuya da bahsetmek yok aman ha.
Hüsnü haklı. Vallahi doluşurlar abla. Millet zaten meraklı.
Ay çekemem. Gözleri kalır bir de. İnsanoğlu çiğ süt emmiş. Böyle pırlantalarıma baktı hepsi.
Aynen. Kimsenin ağzına laf vermeyelim biz. Değil mi baba?
Hı hı, o kadar.
Yedisini yapalım.
O yüzden yarın pidesini, helvasını, hayrını da yapalım eniştemin.
Ha.
Dağıtalım, bitirelim. Kimseyi de daha sokmayalım eve barka falan. Duyulmasın yani.
Halledin işini lazımsa oğlum. Benim işim gücüm var. Bak bu kadar insansınız yani.